Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Tiyatro, opera ve arena gibi yerlerde balkon, loca, uçaklarda business bölümünün olması. Oto yıkamalarda daha teferruatlı eski bir arabaya daha ucuza hizmet verip yeni model bir arabaya dört katı para istenmesi. Takım elbise giyen birinin pazarlamada, hatta suçluyken dahi hakim karşısında itibar veya iyi kanaat ile ceza indirimi alması, iktidarı destekleyenlerin eleştirisinin cezalandırılıp muhaliflerin küfürlerinin yalan ve iftiralarının ifade özgürlüğü sayılması, küçük işletmelerden fazlasıyla alınan vergilerle büyük holdinglerin bağışlanan vergi borçlarının tamamlanması, yerli markaların beyaz eşyaları gibi ülkede üçe satıp, özür dilerim, ülkede beşe satıp yurt dışına üçe vermesi, sosyal medyada dezenformasyon yapanların erişimi sonuna kadar açılıp hakikatleri yazanların sürekli kısıtlanması, özel okulların kontenjan bulup devlet okullarının bulamaması, özel hastanelerin çiçek gibi karşılayıp devlet hastanelerinde randevu bile alınamaması, fakirin on yedi yaşında nikah kıymasına yasal suç, zenginin on beş yaşında sevgili yapmasına özgürlük, kadının soyunmasına cesaret, devlete karşı ayaklanana kahraman, daha iyisini yapsın diye eleştirene de hain denmesi, fakirden zengine akan para trafiğine ekonomi, zenginin gördüğü muameleye konfor denmesi, mealen fakirsen öl ya da çal diyen, kapitalizme hizmet eden, toplum, ahlak ve aile yapısını tahrip ve tahrif eden çifte standartlar silsilesinin hayat bulduğu bir sistemde yaşıyoruz. Örnekler çoğaltılabilir. Allah bize önce ahlak, bakın önce edep, ahlak, birlik ve dirlik nasip etsin. Amin efendim. Selamünaleyküm ve rahmetullah.